E, pozisyon e, kontrata çıkmıştık zaten. E, bizim e, forvet Bamba'ya top geldiğinde e, koşu yaptım. E, dediğim gibi ligin e, en hızlılarından biri Fabricio e, topu aldı. Topu aldıktan sonra da içeri doğru böyle dürtmeye çalıştı, hani kaleciye verir gibi. E, sonra bir anda top e, benim önümde e, gördüm topu. Ayağından e, çıkardı zannettim. Ben de araya girdim böyle. E, giderken de arkadaşları gördüm orada. Yani ilk düşüncem gidip çıkarıp hani boş kaleye gol attırmaktı. Ama son anda işte fark ettim ki e, Fabricio eliyle böyle arka adelesine uzanırken e, fark ettim yani böyle gözümün ucuyla. Onu gördükten sonra da orada anlık bir e, duyguyla zaten e, direkt topu dışarı atmak e, geldi içimden. Çünkü o pozisyonun sonu gol olsa e, biz oradan öyle galip gelsek e, bu bana yakışmazdı. Altay Spor Kulübü'ne yakışmazdı. Başımızda Mustafa Hoca gibi biri vardı. E, hiç kimseye yakışmazdı. E, tabii dışarı attım. Dışarı attıktan sonra da e, Gökhan abi yanıma geldi, tebrik etti. Sonra ben Fabricio'nun yanına gittim. İşte geçmiş olsun dileklerimi ilettim. E, tribünlerden güzel bir destek geldi. E, yani bunlar güzel şeyler. E, güzel şeylerin yanında da e, beni maçtan sonra biraz e, dünya basınında bile konuşuldu. E, içeri girdiğimde söylendi. E, güzel bir şey tabii ama e, böyle şeyin Türk futbolunda, dünya futbolunda e, basit şeyler gibi geliyor bana ama öyle değilmiş demek ki. Yani benim orada yaptığım büyük bir olaymış. Ben herkese sordum yani siz bu pozisyonda takım arkadaşlarımdan değil, başka arkadaşlar da oldu yani ne bileyim futbol oynamayan kişiler de oldu. Dedim ki siz pozisyonda ne yapardınız mesela? yüzde seksenlik bir kısmı ben şut atardım ya da orada çıkarırdım gibi şeyler oldu. Ama benim aklıma bir saniye bile gelmedi. Çünkü hakkımızda kazanacaksak hakkımızda kazanalım. O arkadaşımın yerinde ben de olabilirdim ya da bir takım arkadaşım da olabilirdi. Ben bunları sonuçta on on beş senedir profesyonel oynuyoruz. Çok şeyle karşılaştık. Göz önüne gelmeyen şeylerle karşılaştık. E, bu tabii e, televizyonlarda, basında görününce e, bu e, daha bir yankı uyandırdı. E, ondan dolayı e, inşallah e, dünkü olay bundan sonra bu kadar büyütülecek bir e, duruma gelmez ve e, bundan sonra e, centilmenlik e, ön safhada olur yani.
Evet, e, Mustafa Hoca'nın tepkisi ne oldu?
Mustafa Hoca e, maçtan sonra konuşamaz. Zaten tebrik etti herkesi. E, bütün futbolcular ettiği gibi beni de tebrik etti. Sonra tesise geldiğimizde akşamüstü biz özel uçakla geldik, indik. E, sonra eve giderken Mustafa Hoca ile kapıda karşılaştık. Öyle bana bakarak dedi ki niye atmadın lan golü dedi böyle. Dedim hocam yakışmazdı bize dedim yani bu kulübe, bana, kendime yakışmazdı. Zaten dedi atsaydın dedi dışarı alırdım seni dedi o dakikada dedi. Dedim iyi ki de atmadık zaten hocam dedik. Öyle bir gülüşme oldu aramızda. Yani bundan önceki fair play ödülleri nasıl oldu bilmiyorum ama e, Olabilir. E, Alırsak fair play ödülünü e, güzel olur yani. Bu da benim bir e, futboldan sonraki yaşantımda e, benim için bir güzel bir anı olur. Evet, ligi iyi başladık zaten. E, kamptan beri bizim bir iyi bir gidişatımız vardı. Yani lige de iyi başladık. E, sonra arada bir iki maç e, mağlup olduk şanssız bir yere. E, şimdi tekrar bir e, seri galibiyetlere başladık. ikide iki yaptık. E, bu hafta da Beşiktaş maçı Cuma günü. E, fazla da aramız yok. Eksiklerimiz de var. Tabii Beşiktaş'ın da eksikleri var. Ama dediğim gibi sahaya on bir kişi çıkacak. Ee, biz e, dünkü maçta da bizim beş eksiğimiz vardı. Hani devamlı oynayanların arasında ama e, gördük ki sonradan e, takım arkadaşlarımız da olsun, oynamayan, sonradan oynayan arkadaşlarımız da olsun. Biz bir bütün olduk zaten. Buradan e, A'dan Z'ye herkes gencinden yaşlısına güzel bir e, mücadele veriyor. E, bunun neticesinde de güzel galibiyetler alıyoruz. Beşiktaş maçı tabii ki zor geçecek ama e, biz inanıyoruz ki e, İzmir'de galibiyetle ayrılacağız.